Tamam, yeter. Boş ver.
Ateş kararmasın diye kenarlarına bulaşık deterjanı dökülüyor ve bir güzel ovuluyor. Ondan sonra mintak vesaire.
Minta.
Ondan sonra ocağın üstüne konacak ve kenarı kararmadan pişirilecek. Reçel vesaire pişirilebilecek. 5 kilo incir,
2,5 kilo şeker.
2,5 kilo şeker.
Bir ölçek.
Nasıl?
Ölçeğle yani 2,5 kilo bir kaba koydu ölçeğe.
Bir ölçek 2,5 kilo şeker oldu.
Ha, iki ölçek de su.
Yani bir ölçek şekerse iki ölçek.
Şeker iki kat.
İki ölçekte su. Hazır şeylerimiz var zaten. Çenlerimiz kurutulmuş incir. Şimdi gitmesin diye suyla hemen suya girdirip hemen süzmek gerekiyor. Şeker
Yığın yaktım, peşte yaktım,
yavaş yapmak lazım ateşi. Evet, hızlı yaktığınız zaman ateş yanıyor. Şekeri iyice eriyecek. İyice eriyecek. Hızlı yandığı zaman ateşte sıkıntı veriyor.
Mehmet istedim.
İyi bir şekilde bu şekerin erimesi gerekiyor.
Koydum ya, koymasın.
İyice karıştırıp eritmek lazım.
Nasıl temizledin ya? Suda mı ıslattın?
Suda döküp bir
Suyu kapattım biraz daha.
Su koy, kaynattım, ortadan
2-3 dakika kaynayacak. Ondan sonra incirler içine dökülecek.
Duralım diyor. O ben evi burada yapsam bir
Kaynadı bu. İçine atıp artık pişirilecek, karıştırılacak.
karıştıracağım.
Sürekli mi karışma istiyor?
İşte ara ara karıştırın.
Ara ara karışacak. Koyulaşacak.
Ben aşağı baksana tavuk gelir mi?
Evet, pişmeye devam ediyor. Kenarlardan komşunun tavukları geliyor.
Gel işte kovalar. Bakın tavuklar.
Onları da kovalıyoruz ki içine falan düşmesin, sıkıntı vermesin. Yavaş ateşte ufak ufak kaynayacak. Doğal odunla çok daha mükemmel oluyor. Çok daha lezzetli oluyor. Arada karıştırılacak. Kaynamaya devam.
Son zaman durmadan karıştıracaksın. Dibinden tutuyor baksana.
Dip kısmına yaklaşınca mı?
Tabii pişmeye yaklaştığında dibine tutuyor.
Pişmeye yaklaştığında sürekli karışacak.
Böyle arada bir.
Osmanlı yer fıstığıyla yenir.
Burada
Mis gibi. Tabi bu yer fıstığının dışını boyayanlar, tuza bulayanlar var. O şekilde değil. Doğal. Bildik bir yerden. Ya kendimiz normal çiğ fıstık alıp kavuracağız ya da bildik bir yerden alıp yiyeceğiz. Şimdi bunları kavanozlara koyup kaldırılacak mı artık? Soğuyunca.
soğuyunca diyor. Onlar sıcak koyuyor ben su bir şey de. Çikolata hani köftelerimiz var ya, çiğ köfteler yoğruluyor ya. Az oldu sizinki ya.
Yok yok. Buradan gidecek şunları da götüreyim de yukarı.
Soğuyunca da kaldırılacak dolaba. Güzel. Müthiş bir görüntü.